Sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. Dostlarım, dünya rekor denemelerine devam ediyoruz. Artık sanırım dördüncü bölümdeyiz ve sonlara yaklaştığımız için her saldırının da ayrı ayrı bölümlerini eklemeye çalışıyorum. Son olarak biliyorsunuz on beşinci baskındaydık. Golem ocağına da tek saldırı yaparak bırakmıştık. Saldırılarımızı gerçekleştireceğiz. Şöyle hemen gelelim. Abicim bu hesapla beraber kırk sekizinci saldırımı yapmış olacağım ve tamamen iki saldırı hakkı kalacak. on altıncı baskını emin adımlarla ilerlemem lazım. Savunma sisteminde hala on ikinci savunmayı yemişiz. Yani saldırı yemişiz diyebiliriz. Saldırı günlüğünde de emin adımlarla ilerliyoruz ve güzel şekilde yollar kat ettik. Onu belirtelim. Şimdi golem ocağına geçeceğiz. Burayı da umarım iki saldırıda bitirmiş olacağız arkadaşlar. Birinci saldırıyı düzenlemiştik zaten. Bir önceki bölümü izleyen arkadaşlar bilecektir. Diyelim hemen saldırıya geçeceğiz. Dostlarım hemen alttan bir like atarsanız çok memnun olurum. Gerçekten bu dünya rekoru ilerlemesi yolunda çok güzel moraller veren arkadaşlar var yorumlarda. İyi dileklerinizi görüyorum. Gerçekten çok mutlu oluyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum ayrıca. Bunun haricinde mutlaka like atmayı ihmal etmeyin. Aramıza yeni katılan dostlar da, videoyu yeni gören arkadaşlar da kanala abone olarak bu serilerin devamını izleyebilir ve kaliteli şekilde içerikleri sizlere sunmaya çalışıyoruz dostlarım. Mutlaka abone olmanızı öneririm diyelim ve hemen geçelim. Şimdi şurada bölge binasının artık milim canı kaldı. Yıldırım atacağız. üç yüz kırk, burada üç yüz elli üç istediği için bir yıldırımımızın kaç hasar verdiğine bakmamız lazım. üç yüz elli üç orada istiyor. dört yüz veriyoruz. Rahat bir şekilde belediye indireceğiz. Tamam, güzel. Burada belediye yıldırımı alıyoruz. Daha sonra buradaki hava savunmasını alacağız ve içeri noktasına yönelik oynayacağız. Daha sonra kalan kısmı biniciyle bitirme planım var. Binici iş görebilir. Ama hava savunmalarını indirirsem, havadan da gidersem daha mantıklı olacağını da düşünmüyor değilim. Şimdi <laughs> abi her şey karışık olduğunun farkındayım ama her şey kontrolüm altında arkadaşlar. Öncelikle kaç tane duvar yıkıcı lazım ona bakalım. bir, iki aşağı gidebilir diyerek dört tane garanti şekilde alalım. Çünkü bir tane de içeride lazım olacak. dört tane koçbaşı almamız lazım abi. Bunu alalım. on dört tane bir şöyle bir aynı on beş mi yapsam diye bir düşündüm de. Bakalım, tamam. Roket balonlarla devam edeceğiz kalan kısımlarını. Bunun haricinde şöyle abicim ben roketi altıya çeksem daha tatlı olacak gibi geliyor. Aynen altıya çekelim. on dört tane dokçu rahat bir şekilde işimi görür diye düşünüyorum. dört tane de koçbaşı. Oo, hemen şu şifayı silelim. Şifayla işim yok. Az daha kaçırıyordum arkadaşlar. Her videoda illaki başımıza bir saçmalık gelmesi lazım. Onun gelmesini engellemek için. Şöyle yıldırımızı atalım. Belediye düşürelim abi. Güzel. Şimdi abi hemen içeriye girip yapmamız gereken işlemleri yapalım ama tabii ki buradan da duvar yıkarak işleme başlamak lazım. Güzel, güzel, güzel. Şuradan da hemen bir duvar daha yıkıyorum.
Tam şu noktayı arkadaşlar şöyle kesişim noktası çok önemli arkadaşlar. Burada öfke atarken dikkat edin. Hemen bıraktım. İçeriye girebilirim. Hemen şuradaki öfke insin. İki okçu birden attım. Çünkü orada temizlik de lazım benim için. Şurada bir okçu atabilirim. Hemen oradaki hava savunmasını da alalım. Güzel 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 güzel. Çok iyisin lan. Değmedim valla, çok iyi oldu. Tamam. Şuradaki hava savunmasını alalım. Güzel. Şimdi buraya tekrar abanalım abi. Yıkıcıya gideceğiz. İki tane hızlı roket var. Onları almamız lazım. Hava bombası sendeyim. Hava bombasını alalım. Biraz bekliyorum ve şöyle... Aa oğlum nereye gidiyorsun? Karşıya gideceksin. Allah seni kahretmesin. <laughs> Gerçekten şaka gibi. Tamam, ben şurada işlemlerimi bitireyim. Yukarıya çıkacağım abi. Yıkıcı yayın canı kaç? Bakamadım oraya abandığımızdan dolayı. Keşke iki grup birden atsaydım. Bak görseydim canı iki grup atardım. Tamam. Geç olsun güç olmasın. Bir tane kalmış. O da düştü. Çok tatlı. Hemen bir grup atalım. Buradaki okçu orayı alır abi. Ondan dolayı bir grup okçu oraya yem etmeye gerek yok. Alır mısınız siz? Siz bir grup daha isteyeceksiniz. Hemen ben önden önden atayım. Siz işlemlerinizi bitirin. Şuradaki rokete gelelim. Tamam, tamam, tamam. Alt noktadan ufaktan işlemlere başlayabiliriz ama şöyle bir şey düşünüyorum. Okçuları yem etmeyeceğim burada. Ondan dolayı şöyle iki grup birden atıyorum. Hemen bir grup atıyorum. Bir grup da şöyle atıyorum. Tamam. Şuradan abi bir grup okçu atalım. Canı kaç ya? Tamam, o da düşmüş. Güzel. Burayı temizledik. Geliyorsunuz. Çok tatlı. İki grup okçum var. Hemen şöyle bir grup atalım. Buradaki aslında önemli olduğu için şuraya bir öfke kullanacağım. Çünkü fazla balonum kalmadı arkadaşlar. Öfkenin içerisine hemen geçip işlemlerimi sürdürmem lazım. Ve o mızrak atarları düşürmem lazım abi. Hemen diğerine git abi. Diğerine git. Onu öldürmeden alır mısın lan? Lan alırsın. yirmi altı saniyem var. Şuradan hemen bir okçuluğumu atalım. Koçbaşı. Abi yukarıya çıkmanız lazım ya. Ne yaptınız abi? Yukarıya kadar gelir misiniz? Tamam hadi. Geleceksiniz abi. İki savaşta bitiyor. on altı. Şöyle bir koçbaşı attım. Bir dakika. Bir yerde bir şey mi var? Neden yüzde doksan beş? Allah'ım. İnanmıyorum ya. Ya gerçekten inanmıyorum abi ya.
altı bin doksan başlıkın altını alıyoruz eyvallah da. Yani iki savaşta bitirmezsem gerçekten canım sıkılıyor arkadaşlar ya. Ya bir şey kalmadı köyün içerisinde. Koçbaşını bir dakika ya. Şey yapsaydım nasıl olurdu? İşte savaştan sonra da düşünmenin mantığı yok ki. Yani bitmiş abi. Gerçekten üç savaş olunca işte üzülüyorum ya, tamam kötü sonuç olmayabilir. Birçok arkadaş yazıyor abi üç savaş iyidir diye de. Yani benim için fazla bir şey ifade etmiyor gerçekten. Yani oradaki bir grup daha okçu hayat kurtarabilirdi. Neyse arkadaşlar, devam devam devam. Abicim burada da köyü ikiye böleceğiz. Öncelikle sağcılar ve solcular <laughs> olarak gideceğiz burada. Biraz işin komedisindeyim. Ee, aslında sol kısım sağ kısım orta noktadan girip yukarıya kadar çıkmam lazım. Tamam, ben burada tamamen sol tarafa alıyorum arkadaşlar. Sol taraf bende. dört tane bir koçbaşı işimi görecektir. Onun haricinde full okçularla gireceğim. Ve hava savunması, burada hava birimi atamayacağım. Çünkü çok fazla hava savunması var. Burayı kullanamayacağımızı göz önünde bulundurarak girmem lazım. Tamam, şu balonları silelim. Aynen. Full okçu alalım. İlk öfkemizi alt noktada kullanabiliriz direkt köşeden çıkabilmek için. Çünkü çok fazla sıkıntı yaratacak bana. Onu biliyorum. Tamam. İçeriye girelim bakalım bizi neler bekliyor. Burada ilk öfkeyi kullanalım abi. Hızlı biraz tempolu hareket olacak. Tuzak çıkacak. Orayı değil abi. Karşıyı yıkacaksın ya. Tuzak da burada bekliyordum. Atmam gerektiği için attım. Hemen atın abi. İkinci grubu da süper büyücü mecburen istetecek. İki grup hemen düşsün. Çevre temizliği yapılsın. Ve şöyle duvarı yıkalım. Ben karşı yıkmasını beklerken o sol tarafa çıktı. Ondan dolayı dört tane aldım zaten arkadaşlar. Çıkma ihtimalini göz önünde bulundurarak tamam. Buradan yukarıya çıktık. Of. Keşke alttaki okçuları bekleseydim diye bir şu düşünmedim değil. Sanmadım hiç oraya normalde giriş kısmına atarlar. Bu arkadaşlar biraz abi <laughs> sistemi iyi çözmüşler. Ben tabii ki belediyenin orada hasar vereceğini düşünerek abi iki grup önden neden tuzak kontrolü yapmazsın ya? Abi gerçekten iki grubumu yem ettim. İnanabiliyor musun? Tamam, o belediye düşsün abi oradan. Soldan atarsam yıkıcıya hasar veriyor. Oraya bakmayacağız abi şu an. Gerçekten nedense bir önceki savaşın bir kırgınlığı var gibi üstümde ya. Onun bir kırgınlığı hala üstümde gibi ama atacağım arkadaşlar, sıkıntı yok. Atacağım. Şöyle bir grupta okçu atalım hemen. O topu indirelim. İçeriye doğru gelelim. on üç grubum kaldı.
Adam belediyenin oraya gidip de abi o da ayrı bir kafa ya. Normalde iç kısımlarda yaygın alanlarda orta noktalara konur. Ben ondan biraz şaşırdım. Yani kötü bir oran değil yani güzel yapmışlar. Şuradan öfkeyle abi başlayabiliriz. Ben öfkenin içerisine girince kendimi bir huzurda, bir güvende hissediyorum arkadaşlar. Öyle bir gerçek var. Şöyle bir girelim artık öfkemizin içerisine. İstediğimizi yapalım istiyorum. Buraya kadar güzel. Hemen alt kısma da çalışacağım burada. İyi, koçbaşım da fazlasıyla mevcut. Şöyle bir okçu daha atalım. Buradan aşağı inip hızlı roketleri indireceğim. Orada da bir tane hava savunması var. Onu alacağım. Sağ tarafı da düşünmüyor değilim ama dur bakalım. İlk önce istediklerimizi başaralım. Geri kalan her halükarda halledilir. Yıkıcıyı da alarak istediğimi başarmayı, başardığımı düşünüyorum yani. İki... Abi yıkıcıya hemen dönmeniz lazım. Şöyle. Abi koç başına attım aslında biliyor musunuz orada? Tamam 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 easy arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte zaten hava bombası düşerse benim için yeterlidir. O da öfkenin içerisinde düşecektir. Çok tatlı. Hemen aşağı noktasına doğru gelsinler. Şurada bir yıldırım kullanacağım. Ve çoklu hasar... Ya sen nasıl düşündün oraya döneceğim ya? Tamam eyvallah, adam iyi iş çıkarmış eyvallah vallahi gerçekten. Yukarıya da bir tane atacağım. Bura düştü mü? Düşmüş abi. Güzel. Bir grup daha atıyorum. Hemen abi. İki grup birden buraya bırakacağım. Son hasarlar verilsin. iki, bir. Bir tane daha vursan hava bombası da düşüyormuş. üç bin dört yüz altmış beş ilk temizlik için ideal bir oran. Güzel. Şimdi abi inşaatçı atölyesine tekrar gelelim. Burada işlemimizi sürdüreceğiz. Alt noktadan ne noktadayız? Sağ kısımda ideal. Güzel abi. Kıvama geldi. İstediğim konumda. Ama şöyle e, koçbaşı ile işimiz var mı? Öncelikle bir ona bakmam lazım. Her ihtimale karşı elimde bir tane bulunduracağım arkadaşlar. Bir tane kalsın. on dörde on beşe düşürelim bunu. altı tane kadar bir balon lazım bana. Tamam, çok güzel. Burada abi genelde süper barbara şundan dolayı tercih etmeyebiliyorum bazen. Yukarıya kadar zaten çıktığınız için arkadaşlar koçbaşı daha çok iş görebilir. Aslında bir önceki elde bir tane süper barbarım olsa daha iş yapardı. Ondan dolayı bu el süper barbarla girelim. altı tane de balonum var. Bakalım nereye kadar ilerleyeceğiz. Ondan dolayıdır ki abi. İlk el için şuralarının fazla canı kalmadığını biliyorum. Atalım hemen, indirelim abi buraları. Şuradan da bir okçu atacağım. Buraya iki grup birden atmayı planlıyorum aslında. Tamam, çok tatlı. Şöyle geleceğim. Bir öfke kullanabilirim. Hemen öfkenin içerisine girmem lazım. Tamam. Şimdi öfkenin içerisindeyim ya. Kafam daha rahat. Hızlı şekilde ilerleyeceğim burada. Bir koçbaşı kullanabiliriz. Ama yukarıdan kullansam daha tatlı olacak. Ondan dolayı buradan atmayalım şimdilik. Yukarıya doğru da ufaktan çıkalım. Orada bir tane hava soması ve hızlı roket var. Onlar da aklımda abi. İlerliyoruz. Güzel güzel güzel.
Şimdi yıkıcı hemen koçbaşı sendeyiz. Tamam, çok iyi. Bir tane hava savunması ve mızrak atarlar abi. Şimdi öncelikle şuraya bir grup atalım. Tuzak kontrolü. Tamam, ondan sonra iki grup birden sallarım abi. Şuraya bir grup bırakalım. yedi tane elimde okçu var. Temizliği de unutmamam lazım. Hava savunmasına son grup da ölsün. Tamam, güzel. Şöyle hava... Oğlum nasıl denk getirdin ya? Gerçekten var ya, şaka gibisin ya. Şuradan bir grup daha atıyorum hemen. Hemen abi hava savunmasını alalım. Yukarıdaki sistem biraz sıkıntı benim için. Abi burada daha fazla risk almayacağım. İki grup balon direkt bırakacağım burada. Ne varsa insin. Yukarıya gelin abi siz. Hızlı roketlerin orada bir balon kullanarak geçeceğim orayı. Onun için şöyle hemen kullanıyorum. Şöyle bir öfke. Mecburen bir grupta attım arkadaşlar. Oraya çıkartalım. Aşağı doğru gelsinler. Şimdi burada da iki tane hava savunması var. Ona dikkat etmem lazım. Biraz bekliyorum. Benim balonlar tamam, oraya doğru gitsinler. Bir dakika sürem var. Şunlar önden gidecek ama tabii ki ben onlara bir öncülük de yapmam lazım. Şöyle bir grup daha bırakıyorum. Bir balon. Hemen abi hızlı şekilde şuraya gelir misiniz? Lan son bir tane kaldı ya. Yapma abi ya. Bir tane hava savunmasının yüzüne orayı vermek istemiyorum. Yukarıda tam istedi. Eyvallah. <laughs> Gene üç savaş. Alalım abi, tamam, sıkıntı yok. Madem buraya kadar geldi. Son birimleri atalım. Şuradan da bir okçu atacağım. Artık olacağına varır. Şuradan da bir süper barbar. Hemen de tuzağı bulduk. Devede istediğiniz kadar vurun. Üçüncü savaşa kaldık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Güzeldi ama gene keyifli bir savaştı. dört bin doksan. Gene milim kaldı abi. Gene milim kaldı. Köyün içerisinde bir, bir şey kalmıyor. İkinci savaştan sonra yani eminim ki ordu kapasitesi şöyle bir yirmi otuz daha artsa var ya, her yer iki savaşta çıkacak ha. Rahat bir şekilde çıkacak gibi. Hemen şuraları alalım abi. Hemen şurada bir öfke kullanacağım. Şuradan ne varsa abi hızlı şekilde alınsın. Yani bitti. Bir yerde bir tane birim kalmış. Ha, şurada bir tane kule abi. Hızlı şekilde sen de düş. Üçüncü savaşlarda genelde bir şey kalmıyor. Çoğu zaman şansımız düzen konusunda da yaver giderse istediğimiz sonuçları elde edebiliyoruz. Son bir savaş hakkım kaldı. Barbar kampına kullanacağım bunu da. Şöyle bir geliyorum. Barbar kampındayız abi.
Burada öncelikle köyü tabii ki ikiye bölürsem sağ tarafı tercih edeceğim. Çünkü roketle, dev topla belediyenin orayı komple indirmeyi düşünüyorum. Yukarıya kadar çıkmam da lazım. Burada bana en az dört tane, altında altı tane de olabilir. Koçbaşı lazım olabilir. Ondan dolayı koçbaşını arttıracağım. Roket balonlarla havadan birimle işimiz var mı? Yok. Burada mızrak atar görmeseydi bir tane minyonla temizlerdim oraları. Ama görüyorlar. Hemen şurada roketleri indirelim. Onun haricinde süper barbar indirelim abi. altı tane ben ilk temizlikte işime yarıyor koçbaşı. Bu şekilde girelim. Bakalım ilk savaş nasıl geçecek? Hemen görelim dostlarım. Şimdi öncelikle hem tuzak kontrolü hem de duvarı yıkması için bir koçbaşı atalım. Genelde ilk başlarda tuzak çok çıkabiliyor arkadaşlar. Ondan dolayı atıyorum ben aslında direkt. Güzel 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 güzel. Şu biraz daha yukarı çıksa ilk öfkeyi kullanacaktım ama ilk öfkeyi de tam şu noktada kullanmak istiyorum. Hem belediye hem dev top hem de roket alanın içerisine giriyor arkadaşlar. Kesişim noktası çok önemli dediğim gibi. Ben sadece ilk öfkenin içerisine girerken biraz okçu harcayacağım. O gözüküyor. Tamam, tuzak çıktı. Dev top görüyor. Burada çoklu havan da görüyor abi. Onu da göz önünde bulundurmam lazım. Tamam, sıkıntı yok. Hemen şuradan devam edelim. Alttan da şöyle ufak temizlik yapsam mı ya? Ya da saklayayım okçularımı. Kullanacağım alana saklayalım. Tamam. Dev top görmediğini gördüm an. Tamam. Şimdi hemen duvar yıkmam lazım. Orayı alanını aldığımda. Beyaz alan açıl bana. Güzel. Şöyle bir tane atalım. Bir de sol taraf. Tamam. Şöyle duvarlar yıkıldı arkadaşlar. Sağ kısmı temizlemeden bu okçular ikiye ayrılacak her zaman. Ondan dolayı sağ kısmı temizlensin. Aslında fazla bir okçu yemedik en azından. Köyü ikiye böldüğümüzde. Abi Allah aşkına orayı da alsan çok iyi olacaktı. Tamam, şuranın ortasına bir tane yıldırım atalım. Şimdi abi öfkenin içerisinde gönül rahatlığıyla ilerleyebilirim. Hemen orayı da al. Çoklu havanı da al. Süre noktasına biraz dikkat etmem gerekiyor, onu biliyorum. Hemen gir abi tekrar. Hala dağılıyoruz. Sağda solda çok birim var. Ben o köşe noktasını yıkamaz mıyım ya? Köşe noktasını bana versen. Tamam. Tam istediğim buydu abi. Şöyle girelim abi. Roket dev topu düşürürsem çok iyi olacak. Tuzak çıktı. Şöyle bir grup daha bırakalım. Bir dakika sürem var. Sürem yetecek. Süre noktasında sıkıntı yok gibi. Sürem yetecek. Tamam. Çok iyi abi. Tam istediğim konuma geldi. İki grup üstte. Hemen roketi indirsin. Daha sonra iki grup aşağıya atacağız. Tamam. Çok lavanı da indirdik. Çok temiz. Bir grup atalım. Tuzak var mı? Tuzak yokmuş. Tamam. Bundan sonra bir grup atarız. Abi indiririz artık orayı.
Düş abi. Şöyle bir grupla beraber burayı düşürüyorum. Yukarıya hareket edebilirim. Bu çok iyi oldu. Şimdi alt noktada da biraz süre noktasında sıkıntı çektiğimi gördüğüm için aslında destek alacağım. Ben şurada da bir öfke kullanacağım. Öfkemi tabii ki boşa gitmesine izin vermem. Belediyeyi direkt istiyorum. Şuradan bir koçbaşı kullanacağım. Orayı da yıkmam lazım. Yukarıdan bir koçbaşı kullanacağım. Abi hemen şuraları da alalım. İki grupla beraber. Hemen son grupları atıyorum arkadaşlar. Son temizlikler son saniye olduğu için. Abi orayı da indir. Çok tatlı. Orta noktasında da gerçekten çok güzel temizlik yaptık abi. yüzde yirmi sekiz ama genel olarak köyde istediğim oranı aldım. Baya baya bir yıkarak gittik. Şimdi bundan sonraki süreçte zaten diğer bölümlerde de göreceksiniz. Elimizden geleni tabii ki fazlasını yaparak önce sol tarafa biraz ağırlık vereceğiz. Daha sonra sağ taraftaki avasonları indirerek iki savaşta bitirmeye çalışacağız. Umarım istediğim gibi gider. İki savaşta orayı da bitiririz diyelim. Genel son durumumuza baktığımızda bu hesabın da savaş hakları bitti. Abi kırk sekizinci hesabı yaptık. Son iki hesap. Artık iki bölüm sonra rahat bir şekilde gönül rahatlığıyla arkadaşlar umarım dünya rekorunu göreceğiz. on beşinci baskın sıradaki hesaptakini de muhtemelen bitecek. Yani şöyle barbar kampını bitiririz. Ejderha kayalıklarını bitiririz. Başkent kalabilir. Artık onu da on beşin yani diğer sıradaki hesapta bakacağız. Neler yaptığımızı göreceğiz. Hemen elimize abi yıldırımıza şöyle basmaya gidelim. Geliyorum. Şöyle yüz yedi K'ydı en son. Bir on dokuz K'da basalım. yüz yirmi yedi K'ya kadar çıkardık. Umarım sıradaki bölümde iki hesap daha biter abi. İki hesabın başkent altınıyla beraber biter diyelim ve şöyle geride bırakalım. O bin dört yüz hedefi geçilecek abi. Net söylüyorum, o bin dört yüz hedefi geçilecek. Benden bu bölümlük de bu kadar diyelim arkadaşlar. Sıradaki bölümlerde görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.